Merhaba sevgili ziyaretçilerimiz. Bu videomuzda Advanced SystemCare programını kullanarak bilgisayarınızı nasıl otomatik olarak kapatabileceğinizi göstereceğiz. Programımızı çalıştırıyoruz ve alet çantası içinde yer alan denetim sekmesine gidiyoruz. Bu sekmede gördüğünüz gibi otomatik kapatıcı başlığı bulunuyor. Başlığa tıkladığımızda karşımıza iki seçenek geliyor. Daha önce bir kapatma talimatı verdiysek bu alandan silebiliyoruz. Yeni bir kapatma talimatı vereceksek de yeni otomatik kapatma görevi ekle bölümünden ileriye tıklıyoruz. Burada tarih girebiliyorsunuz ve saat girebiliyorsunuz. Belirteceğiniz tarih ve saatte bilgisayarınız güvenli bir şekilde otomatik olarak kapanacaktır. Örnek olarak bir saat girelim. Başarılı eklendiğini görüyoruz. Var olan kapatma saati bu alanda yer alıyor. Kapatmayı iptal etmek için ya da sonlandırmak için de görevlendirilmiş sekmesinden silme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.